Evet, Lachman pozitif. doksan derecede bakalım. Evet, doksan derecede öne fleksiyon geliyor. Evet, bu da semitendinosus grafiğimiz. Grafiğimiz. Evet. Şimdi bunları hazırlamaya geçeceğiz.
Ekrana alalım.
Hı. Şimdi tünelimizi e, endobatın sistemiyle tünel içinden sokarak graftimizi oturtmaya çalışıyoruz. Böyle. Çok güzel. Hadi bismillah. Bağımız gayet güzel yerinde. Fleksiyon, ekstansiyonda herhangi bir impingement'ı var mı ona bakıyoruz. Herhangi bir impingement'ı yok. Ön çapraz bağımız taş gibi. Hastamıza yine ön çapraz bağı hayırlı olsun. Evet, şöyle de göstereyim. Tamam. Çok geçmiş olsun.